A B D Başkanı Donald Trump, İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ile yapacağı kritik görüşme öncesinde Orta Doğu için ilk kez özel bir başarıya hazırız mesajı verdi. İsrail basını görüşmenin savaş sonrası sürecin şekillenmesinde belirleyici olacağını iddia etti.
A B D Başkanı Donald Trump, İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ile Beyaz Saray'da yapacağı kritik görüşme öncesinde dikkat çeken bir açıklamada bulundu. Trump, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Orta Doğu'da tarihi bir başarıya ulaşabileceğini söyledi. A B D Başkanı Donald Trump, pazartesi günü Beyaz Saray'da İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ile kritik bir görüşme gerçekleştirecek. Netanyahu'nun Trump'la yapacağı görüşme öncesinde İsrail heyeti New York'ta yoğun bir hazırlık süreci yürütüyor. İsrail basını görüşmenin savaş sonrası sürecin şekillenmesinde belirleyici olabileceğini yazdı. Netanyahu'ya yakın kaynaklarsa atmosferin oldukça gergin olduğunu vurguluyor. Görüşmenin zamanlaması da dikkat çekici. Netanyahu'nun iç siyasette kritik kararlarla karşı karşıya olduğu bir dönemde gerçekleşecek olan buluşma hem güvenlik hem de siyasi açıdan büyük önem taşıyor. Netanyahu'nun önünde siyasi olarak iki seçenek bulunuyor. Görev süresini bir yıl daha uzatıp iki bin yirmi altı bütçesini geçirmek veya erken seçim kararı almak. Bu kritik görüşmenin Gazze'deki İsrail işgal planlarını nasıl etkileyeceği ve Orta Doğu'da yeni bir dönemin kapısını aralayıp aralamayacağı önümüzdeki günlerde netlik kazanacak.